The Walking Dead evreninde kıyametin ilk günlerinde ordunun zombi salgınını kontrol altına almak için geliştirdiği Kobalt operasyonunu duymayan kalmamıştır. Peki ama bu operasyon kapsamında hangi şehirlere ulaşıldı? Hangi şehirler bombalandı? iki mi, üç mü, dört mü? Hayır, çok daha fazlası. Dizide adını bile duymadığımız, belki de çoğumuzun hatırlamadığı birçok şehir bu operasyondan nasibini aldı. Merak edenler için tüm bu şehirleri bu videoda derledim. Bugün sizlerle The Walking Dead evreni hakkında konuşacağız. Daha önce kanalda hiç değinmediğim bir konuya, kıyamet sırasında bombalanan şehirlere odaklanacağım. Elbette bazıları apaçık ortada ancak gösterilmeyen ve Kobalt operasyonunun etkilerinin hissedildiği başka şehirler de var. Bazıları yeniden inşa edildi, bazıları ise harabeye döndü. Tüm bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi konumuza dönelim. İlk durağımız The Walking Dead'in başladığı ve daha sonra bazı karakterlerin geri döndüğü Atlanta şehri. İkinci sezonda Shane ve Lori'nin bombalamayı uzaktan izledikleri sahneleri hatırlarsınız. Daryl ve Carol hastaneye geri döndüklerinde şehrin hala ayakta olduğunu görüyoruz. Yangın söndükten sonra bile bazı yapılar ayakta kalmış. Şu an için The Walking Dead evreninde Atlanta'nın durumu belirsiz. Umarım ileride bu gizemli şehre tekrar döneriz. Sırada bir diğer yan ürün diziden bildiğimiz Los Angeles var. Fear the Walking Dead'in merkezinde yer alan bu şehir ilk sezonda salgının başlangıcına tanıklık ediyor. Finalde ise şehrin tamamen bombalandığını öğreniyoruz. Fear the Walking Dead'in sonunda Madison, Alice ve Tracy'nin Georgia'dan Los Angeles'a doğru yola çıktıklarını görüyoruz. Umarım bu yolculuk Los Angeles'ın şimdiki haline ışık tutar. Sıradaki şehrimiz yine Fear the Walking Dead'den tanıdığımız San Diego. Dizide The Walking Dead karakterleri tekneyle San Diego'ya yanaşmaya çalışırken şehrin bombalandığını öğreniyorlar. Bu bilgiyi Nick'in bulduğu bir seyir defteri sayesinde ediniyoruz. Görüntülerde San Diego'nun da bombalandığını ve harabeye döndüğünü görüyoruz. Seyir defterindeki kayıtlarda askeri tahliye, şehrin yanışı ve geriye sadece ölülerin kaldığı belirtiliyor. Anlaşılan Kobalt operasyonu San Diego'yu da vurmuş, hatta muhtemelen Los Angeles'tan önce. Aynı sahne bize The Walking Dead evreninde bombalanan bir başka şehir hakkında daha bilgi veriyor. San Francisco. Seyir defterinin başlangıcında yazan kişi San Francisco'dan ayrıldığını ve salgının her yere yayıldığını belirtiyor. Devamında ise tam olarak anlayamadığımız bazı notlar var ancak dizinin yapımcılarından Dave Erickson verdiği bir röportajda San Francisco'nun da yok edildiğini doğruladı. Görünüşe göre Kaliforniya'daki tüm büyük şehirler Kobalt operasyonu kapsamında bombalanmış. Kaliforniya'dan sonra The Walking Dead World Beyond dizisinde karşımıza çıkan bir başka şehre, Nebraska eyaletindeki Lincoln'a gidiyoruz. Dizinin ilk sezonunun ikinci bölümünde karakterler Campos Colony bölgesinden ayrılıp Omaha'ya giderken Lincoln şehrinden geçiyorlar. Bombalardan geriye kalan enkazı, yıkılan binaları ve diğer izleri görüyoruz. Peki ya Omaha? World Beyond'da gördüğümüz kadarıyla Omaha diğer şehirler kadar büyük bir yıkıma uğramamış, binaların çoğu sağlam duruyor. Bu da bize Omaha'nın bombalanmadığını ya da en azından şehrin tamamının hedef alınmadığını gösteriyor. Bir diğer durağımız ise The Walking Dead World Beyond'da adı geçen Pittsburgh.
Dizide C R M lideri Tümgeneral Bill, memleketi olan Pittsburgh'un da Kobalt Operasyonu hedeflerinden biri olduğunu söylüyor. Ancak Philadelphia'yı korumayı tercih eden ordu, Pittsburgh'un zombi sürüleri tarafından ele geçirilmesine izin vermiş. Yine de şehrin bir kısmının bombalanmış olabileceği belirtiliyor. World Beyond'da kısaca gördüğümüz bir diğer şehir ise Albany. İkinci sezonun ilk bölümünde Elizabeth'in C R M tarafından yakalanan bir karakteri Albany'ye götürdüğü sahneyi hatırlarsınız. Bu sahne Albany'nin de bombalandığını ve C R M üssü olarak kullanıldığını gösteriyor. Sırada The Walking Dead, Dead City ile karşımıza çıkan Manhattan var. Dizide şehrin yarısının yıkılmış binalardan oluştuğunu görüyoruz. Empire State gibi simge yapılar harabeye dönmüş durumda. Anlaşılan ordu salgının başlangıcında köprüleri havaya uçurarak Manhattan'ı izole etmeye çalışmış. Ayrıca şehre bomba atıldığı ve hayatta kalanların binalara sığındığı belirtiliyor. Kobalt operasyonunun izlerini sürerken bu sefer rotamızı batıya çeviriyoruz. Fear the Walking Dead'in dördüncü sezonunda Austin şehrine yapılan kısa bir ziyaret şehrin akıbeti hakkında ipuçları sunuyor. Dizide karakterler harabeye dönmüş bir hastanenin yakınlarına kadar gitmiş ve etrafta bombardıman uçaklarının enkazlarını fark etmişlerdi. Bu da bize Austin'in de bombalandığını gösteriyor. Hatta bazı diyaloglarda da bu konuya değinildiğini hatırlıyorum. Bomba uçaklarının Los Angeles, San Diego ve San Francisco'dan sonra doğuya doğru hareket ettiğini düşünürsek Texas'taki Austin'in de hedef alınmış olması mantıklı görünüyor. Şimdi Fear the Walking Dead'de adı geçen ancak dizide görmediğimiz bazı şehirlere geçelim. İlk olarak ikinci sezonda karşımıza çıkan George Geary adlı karakter Seattle'ın da Kobalt operasyonu kapsamında bombalandığını doğruluyor. George farklı şehirlerden gelen telsiz mesajlarında Seattle'ın P O W bombaları tarafından yok edildiğini duyduğunu söylüyor. Aynı bölümde George Vancouver'ın da bombalandığını söylüyor. Anlaşılan Kobalt operasyonu sadece Amerika Birleşik Devletleri ile sınırlı kalmamış, Kanada'yı da etkisi altına almış. George'un bahsettiği bir diğer şehir ise Portland. Ancak The Walking Dead World Beyond'da gördüğümüz kadarıyla Portland, Kobalt operasyonundan sonra yeniden inşa edilmiş ve Üç Çember topluluğunun bir parçası haline gelmiş. Peki Portland nasıl bu kadar iyi korunabildi? Bir olasılık şehrin bazı bölgelerinin bombalanmaktan kurtulmuş olması ve hayatta kalanların bu bölgelerde yeniden bir araya gelerek şehri tekrar inşa etmiş olması. World Beyond'da da gördüğümüz gibi C R M Portland'ı yok etmek için birkaç kez saldırmış ancak başarılı olamamış. Umarım Rick ve Michonne'un yeni dizisinde Portland'ı daha detaylı bir şekilde görme fırsatı buluruz. Kim bilir, belki de The Walking Dead evreninin yeni merkezi Portland olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.